Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Studio'da kendi modelinizi nasıl yayınlarsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kendi modelinizi yayınlamak için ilk öncelikle hemen şöyle bir tane part çıkan model yapalım şimdi. Mesela diyelim benim burada birkaç tane modelim var mesela model. Mesela benim burada şu ikisi benim mesela. Şu değil de şu ikisi benim. Bak, altında da isim yazıyor. Mini House oyunlarda kullanıyorum ben bunu. Şimdi gelelim. Şöyle ne yapalım? Bir model olarak ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Şöyle direkt model alalım. Büyütelim. Şimdi gelelim buradan bir tane silindir çıkartalım. Bunun rotate'ini döndürelim. Bunun rengini de böyle şey yapalım. Sonra bunun color'unda da yapalım. Bu renk yapalım. Tamam. Şimdi CTRL-D yapalım biz bunu. Birazcık küçültelim. Sonra siyah yapalım bu içinde. Bu ne gibi durdu? Şimdi işte normal bir model yaptım işte. Sadece bu sen göstereceğim. CTRL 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 G yapın. Tek part yayınlamayın. CTRL G yapın. Şimdi bu modelin ismini ne koyacaksınız artık? Mesela ben çamaşır makinesi yapacağım mesela. Üstüne sol klik tıklıyorsunuz. Buradan Save to Roblox diyorsunuz. Buradan geliyor zaten böyle. Choose model, model, kendine al, Town City. Çamaşır makinesi, evet çamaşır makinesi. Evet şimdi mesela model. Şimdi save diyelim. Gördüğünüz gibi artık bizim modelimiz var. Yani böyle yapıyorsunuz. Close diyelim şimdi. Bu bizim bir tane silelim yani şimdi buradan. Tekrar yenileyelim. Gördün tekrar yenileyelim. Nerede? Dur bakayım, yazınca çıkar bir gün.
Yok, çıkmadı mı? Gelmemiş mi modelime? Dur, Toolbox tekrar açalım. Bu ne? Look at. Bu data şeyi ben neyi seçtim? Şimdi gelmesi gerekiyor şimdi de. Ha. Var, o var, bu var. Sistem, sistem. Şey kullandık diye şey mi oldu yoksa? Properties falan full kapatalım biz bir. VM Properties tekrar açalım. Toolbox'u da tekrar açalım. Acaba neydi? Türkçe kelime kullandım diye mi oldu acaba? Dur be. Tekrar yapalım. Mesela normal part yapacağım. Save to file. Yok, burası normal dosya. Save to Roblox. Part diyelim. Chosen. Model. Save diyelim. Tamam. Close diyelim şimdi. Şimdi bakalım. Yok, gelmedi. Part dersek buraya. Gelir mi? Sıkıntı oldu. Niye gelmedi benim modellerime bu ya? Şöyle gelecek de. İşte arkadaşlar neydi? Bende neydi bir sıkıntı oldu büyük ihtimalle. Yani size gösterdiğim gibi arkadaşlar. O yüzden size gösterdiğim gibi arkadaşlar. Part. Şimdi size gösterdiğim gibi yapıyorsunuz. Sol click insert object diyorsunuz. Hayır. Save to Roblox diyorsunuz ve karşınıza bir ekran geliyor zaten. Ve böyle yapıyorsunuz. Şimdi ben de böyle olduğu için sıkıntı oldu bende o yüzden. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza tekrar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşürüz.